Intro geçen bölüm sahnesi. Projektör açılıyor, Elif'in gizli görüntüsü ekrana düşüyor, altında yazı, operasyonun ilk adımı. Elif'in şok olmuş yüzü. Elif, seslendirme. Bazen hayatınızdaki en büyük yalan, sizin bir başkasının oyunundaki piyon olduğunuzu öğrenmektir. Bölüm 1 Şok ve İnkar. Gözlerim karardı. Ne bu nasıl mümkün olabilir? Emir öne eğildi. Emir, sen sandığın kişi değilsin Elif. Bizim için sadece bir başlangıçtın. Selin kahkaha attı. Selin, o gece seni Mert'le tanıştıran bendim. Sen seçilmiştin. Kalbim paramparça oldu. Yani aşk dediğim şey, baştan sona bir tuzak mıydı? Bölüm 2 Asya'nın itirafı. Asya bana yaklaştı, sesi alçaldı. Asya, bunu bilmeni istemezdim. Ama senin gücün sandığından fazla. O yüzden seni kontrol etmek zorundaydık. Gözlerine baktım. İçinde hem nefret, hem hayranlık vardı. Ben, USB'yi bana neden verdin o zaman? Asya, çünkü senin kimin tarafında olacağını görmek istedim. Bölüm 3 Mert'in çığlığı. Birden arka kapı gürültüyle açıldı. Ki adam Mert'i içeri sürükledi, kelepçeler kan içinde. Mert, Elif. Onlara inanma. Bu video sahte. Ama gözlerindeki çaresizlik bile artık bana güven vermiyordu. Emir gülümsedi. Emir, gerçek ya da sahte, fark etmez. Önemli olan senin neye inandığın. Bölüm 4 Kaçış Denemesi. Işıklar bir anlığına titredi. Bu fırsatı kullandım, USB'yi alıp koşmaya başladım. Asya arkamdan bağırdı. Asya, o bellek senin kurtuluşun değil, mezarın olacak. Koridorlardan geçerken kalbim deli gibi atıyordu. Ama kapının önünde biri yolumu kesti. Kerem'di. Kerem, benimle gel, yoksa ikimiz de yok olacağız. Bölüm 5 Harika Ters Köşe. Tam kapıdan çıkacakken Kerem'in cebinden aynı USB'nin başka bir kopyası düştü. Şok içinde ona baktım. Demek ki sen de işin içindeydin. Kamera Elif'in gözlerinde donar. Seslendirme Elif. En çok güvendiğim ihanetler, en derin yarayı bırakanlardı. Teaser Episode 8'i. Karanlık bir otel odasında Elif laptop açıyor, USB'yi takıyor. Ekranda dosya açılıyor, Selin'in ve Emir'in Mert'le gizli anlaşmaları ve Elif'in kendi adı altında bir ölüm listesi.